Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi beni sorarsanız şükür Allah'ıma. İyiyim, iyiyim. İyi diyelim iyi olsun, İyiyim. Soğan doğrayayım dedim bugün bir. Bugün ee, dün doğramadım ya. Dün soğan doğradım aslında da video çekemedim arkadaşlar. Bazen zamanım olmuyor ya. Su törüme atıyorum hemen bazen. Onun için şu soğanı doğrayayım da dedim. Bunlar terapi dozunu alsın. Ha, gözüm nasıl yandı. Bu soğan göz yakandanmış. Barı, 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 barı. Bazısı hiç yakmıyor. Ama hiç gözün yanmıyor mu? Gözün yanmıyor mu? Hep soruyorsunuz öyle. Benimki yanıyor diyorsunuz. Ama bak benim de yandı. Bazen yanıyor. Şöyle uzak duruyorum. Kimisi de diyor soğan şey koy, su koy yanına falan filan. Bazısı yakıyor, bazısı yakmıyor. Arkadaşlar anlamıyorum neyse. Ne yapacağım hiç sormuyorsunuz. Kısır yapacağım. Şöyle marullarım var iki üç yani bir hoş olacak. O şöyle soğanı doğrayayım da. Ee, of, para. Gerçekten çok acıymış ha. Arkadaşlar, arkadaşlar. İş güç. İşi hiç bitiremiyorum. Bu saat olmuş. Ne ördüm deyin. Ne ördüm biliyor musunuz mu? Yaptığım iş de ortada yok. Çamaşır var ya, şu çamaşır. Bana bu çamaşır var ya, insanın ömrünü alıyor ha. Çamaşır yıkadım. Çorap, hele çorap. Çorap eşlemesini hiç sevmem arkadaşlar. Bana bir tane sevmem. Çorapların eşi de nasıl kayboluyorsa onu da anlamış diyelim. Makinenin içinde desen yok, makine ner nereye gidecek makinenin içinde? Çorap eşi. Bazısı da çorabın eşinin biri bana delinir. Aman eşsiz kalır. Atmaya da kıyamam. Yeni çünkü. Çorap yeni. Eski değil. Atmaya kıyamıyorum. Öbür eşi de bozulursa, yırtılırsa onun ikisini bir eş yapıyorum. Koyayım kenara diyorum. Dursun diyorum. Duruyor. Eşsiz durup duruyor. Çıkıyor ama. <laughs> Öbürünün eşi de çıkıyor. Neyse haydi doğradık soğanımızı arkadaşlar. Oh! Ne kadar güzel oldu ya. Şimdi ne yaptım biliyor musun? Soğanı doğradım. Yağ ile kavuracağım. Ve burada bulgurumuz var arkadaşlar. Bu bulgurumuzu şöyle üstüne kaynadığımız su. Kaynar su. Dökmeyi de bilirsiniz onu, kaynar suyu. Çünkü soğanı kavurup üstüne dökebilirsiniz salçalı ama ben birazcık şöyle fazla dirili kalmasın şöyle. Ha, bakın ağzını da kapatıyor bunun arkadaşlar. Bu biraz dursun. Ağzını kapatalım, kapağı nerede? He. Tamam ben şimdi şimdi gelin ha burada ya. Hiç demiyorsunuz ha. Siz de bir işe yaramıyorsunuz. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı şimdi şöyle, aman ısınmamış, ısındı belledim ya, ısınmamış. Soğanımızı döktük, kavuracağız şimdi arkadaşlar. Güzelce bir salçalı sos yapacağız.
Şimdi soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Güzelce bir kavrulsun. Yağ koyduk. Üstüne biraz daha fazla yağ koyabilirsiniz. Aman buharlanmasın. Gördünüz mü? Güzel kavruldu arkadaşlar ha. Birazcık daha da kavrulabilirdi de yok olsun. O salça şeysi. Bakın, ha, salçayı da içine atalım şöyle güzelce durun arkadaşlar. Ha, aman buharlanıyor. Şöyle güzelce bol salçalı bir sos yapıyoruz arkadaşlar. Ha, içine karabiber de atabilirsiniz. Pul biber atabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir sos elde edeceğiz. Oh, köyden gelen salça da var içinde. Tuz köyünden gelen salça da var. Oh, mis gibi mis gibi mis gibi. İçine pul biber de atalım birazcık arkadaşlar şöyle. Toz biber de atın, karabiber de atın. Güzelce karıştırın. Bir damlam su dökelim. Şöyle biraz kavrulsun. Su dökelim. Şöyle, oh, sosa bak sosa. Sosa bak sosa. Şöyle güzel oldu. Kısalım altını arkadaşlar. Tuz da atalım. Tuzsuz olmaz. Tuzunu da şöyle, ama ne kadar kaçtı tuz da. Yok ama tuzlu olmaz. Daha hiç atmadık ya içine. Oh sıçradı. Hiç sevmiyorum böyle sıçrayınca da. Ha, güzel oldu. Serkan seviyor muydu? Sevmiyor. Seviyor, seviyor. O yeşil soğanı sevmiyor işte içinde. Diyorum ya müzümsüz. Pek müzümsüz. Sevmiyor içinde. Abisem sevilmez mi? İçinde yeşil soğanı sevmiyor. Şeyin içinde. Kısırın içinde. Ama ben severim ya. Dereotunu da pek severim de. Dereotunu bizim herif sevmediği için de omuzlarım nasıl kalkmış yine. Bunu diyorum, ona alışkanlık yapmışsın arkadaşlar ben. Neyse arkadaşlar, bunların doğramasını ne hep gösteriyorum size de bilmediğiniz için diye arkadaşlar. Konuşuyorum size, sohbet ediyorum, onun için gösteriyorum ha. Tamam mı? Salatalık da doğrayalım. İçine salatalık da şöyle salatalık güzel oluyor içinde arkadaşlar. Soymayacağım kabuğunu arkadaşlar. Temiz temiz yıkadım. Şimdi yıkadım dersiniz. Siz çok temizsiniz. Gerçekten ya bazınız çok kötü eleştiri yapıyorsunuz. Ee, e, tam eleştiriye de açığım. Açık değilsin eleştiriye falan diyorsunuz da. Eleştiriye kim açık olur ki? Ama ben açığım, açık, açık. Gelin gel, gel hadi söyleyin. Derdiniz neyse, sıkıntınız neyse söyleyin. Ben kızmıyorum size, ben konuşmam öyle. <laughs> Hiç kızmıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, salatalığı da güzel güzel doğruyor içine, pek güzel oluyor içinde. Ben kısırın içinde salatalığı seviyorum ya. Siz sevmiyor musunuz mu? Hı, pek güzel oluyor içinde. Şöyle çintik çintik. Oh, ince doğruyor biraz. O kadar kalın değil.
Hı, tamam neyse çok oldu arkadaşlar, haydi. Ne kadar her şeyi gösterdim. Bak yeşil soğan, domates, biber doğradık içine. Haydi gelin yağımızı karıştıralım. Hah, arkadaşlar evet şunun içinde şöyle karıştırayım da görün. Şimdi sosunu dökeceğim arkadaşlar. Bakın sosumuza. Sosumuz çok güzel oldu. Oh. Bakın gördünüz mü? Ha. Siz görün. Oh. Nefis bir şey oldu ya. Hı. Şunu şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Dikkat edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Çok güzel görünmedi mi? Size çok güzel görünsün diye böyle şey yapıyorum. Hı. Of, nefis bir şey oldu ya. Şunu da dökelim biraz daha. Heh. Şimdi dar gelir de dedim arkadaşlar. Onun için dökmediydim. Hah, geri onun içine koyacağım zaten. Siz iyi görün diye bunu buraya koydum arkadaşlar. Bakın. Böyle güzelce karıştırıyor. Oh. Anam. Salçalı sos. İçine güzelce soğanımızı kavurduk arkadaşlar. Bakın. Biz, ben fazla şey atmıyorum. Neydi onun ismi? Biber salçası arkadaşlar. Türkiye'den gelen salçanın içinde az var mı bilmiyorum. Bizim midemizi bir hoş ediyor ya. Çok az bir bir şey var gibi içinde ama bak güzel oldu. Ha. Buna isteyen istediği baharatı atabilir arkadaşlar. Şöyle güzelce biraz. Hı. Üf, ne kadar güzel oldu ya. Barı. Ha benim oğlan şeyi sevmiyor. Maydanozu sevmiyor, işin kötü yanı. Şimdi şunu şöyle bir karıştırayım. Maydanozlu burada. Bunu karıştırmıyorum maydanozluyu. O sevmiyor. Onu ayrı karıştıracağım arkadaşlar. Bakın. Oh, ha. Maydanoz, salatalık. Böyle. Ben daha içine şey de atıyorum arkadaşlar. Bunun içine. Neydi? Bunun içine şey de atıyorum arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Ee, marul. Böyle az bir şey marul da atıyor. Bu şeyden de atacağım arkadaşlar. Oğlana ayırayım biraz. Adını sen getir. Maydanozludan da atacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Bakın. Oh. Bol limonlu. Gördünüz mü arkadaşlar? Ha? Şöyle iki tane limonu sıkabilirsiniz. Çok limonlu istiyorsanız. Limonunuz, bazı limonlar da hiç eşki yapmıyor arkadaşlar ya. Ha.
Hı. Gördünüz mü? Limon sıkacağım yok mu dersiniz şimdi? Var. Limon sıkacağım var. Olmaz olur mu? Bakın. Hı. Bir sürü çekirdek gördünüz mü? Şunu şuraya atayım. Hı. Şöyle bir karıştırayım arkadaşlar. Karıştırayım. Oğlanınkini ayırayım. Ondan sonra bunun içine şey de atacağım. Neydi onun ismi? Şundan. Hı. Şimdi oğlanınkini bir ayırayım. Ha, şöyle onunkini ayırdım. Arkadaşlar şimdi bunun içine ha, şöyle bakın. Bol şeyle maydanoz. Ondan sonra gördünüz mü? Ya herkesin ağız tadı, yapış şekli değişik olur arkadaşlar. Biz ben böyle yapıyorum. Ben değişik de yapıyorum. Birazcık da karabiber atalım. Hmm, şöyle az bir şey karabiber. Tamam. Haydi. Bak. Harika görünmedi mi? Uf, ne kadar güzel koktu ya. Ha. Karabiber iyi oluyor bunda. Gördünüz mü arkadaşlar? He, gördünüz. Haydi. Harika bir şekilde oldu. Şu tabağımızın içine şöyle koyayım bana. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Gördünüz mü? Ya Rabbi çok şükür. O da şahidim. Şurada şu marulumdan var arkadaşlar. Bakın size göstereceğim şimdi. Tadım yapıyoruz. Şöyle şunun içine koyuyorum ben. Bakın. Böyle. Nar eşkisi. Nar eşkisi sevenler sıksın. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Acısı yok. Hmm. Acı yapmam lazım. Çok güzel. Hmm. İşte bu. İşte bu. Bizim ağız tadımız. Çok güzel. Hmm. Nar eşkisiyle de sıkıyor. Bazen de canımız öyle istiyor. Nar eşkisi de sıkıyor üstüne çok. Tabağına herkes sıkar arkadaşlar. İşte bizim gördüğünüz gibi kısırımız. Hadi afiyet şifa olsun yiyenlere. Selamlar herkese.